Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sizi Türkiye'nin zengin tarihinin derinliklerine götürüyor ve belki de daha önce hiç duymadığınız şaşırtıcı gerçekleri gün yüzüne çıkarıyoruz. Hazırsanız zamanda geriye doğru büyüleyici bir yolculuğa başlayalım. İlk durağımız insanlık tarihinin seyrini değiştiren Göbekli Tepe. Burası Mısır piramitlerinden yaklaşık yedi bin, Stonehenge'den ise altı bin yıl daha eski. Göbekli Tepe, avcı toplayıcı atalarımızın henüz tarım bile yapmazken nasıl bu denli anıtsal ve karmaşık yapılar inşa ettiğini gösteriyor. Bu durum, yerleşik hayatın tarımdan önce başladığına dair teorileri güçlendirerek tarih kitaplarını yeniden yazdırıyor. Düşünsenize, o dönemdeki insanlar basit aletlerle bu devasa taş sütunları nasıl yonttu, nasıl taşıdı ve nasıl bir araya getirdi? Bu sorular Göbekli Tepe'yi sadece bir arkeolojik alan değil, aynı zamanda insanlığın en büyük gizemlerinden biri yapıyor. Şimdi rotamızı biraz daha yakın bir zamana, Osmanlı İmparatorluğu'na çevirelim. Fatih Sultan Mehmet sadece İstanbul'u fetheden büyük bir komutan değil, aynı zamanda tam bir dil dehasıydı. Kendi ana dili olan Türkçenin yanı sıra Arapça, Farsça, Latince, Yunanca ve Sırpça dahil olmak üzere en az altı dili akıcı bir şekilde konuştuğu rivayet edilir. Bu, onun sadece askeri bir lider değil, aynı zamanda farklı kültürlere ve bilgilere açık entelektüel bir hükümdar olduğunu gösteriyor. Dönemin diplomatik yazışmalarını bizzat takip edebilmesi ona uluslararası siyasette büyük bir avantaj sağlıyordu. Peki, Lale'nin ana vatanının Hollanda olduğunu mu düşünüyordunuz? Aslında bu zarif çiçek Orta Asya'dan Anadolu'ya Türkler tarafından getirildi ve özellikle Osmanlı döneminde büyük bir tutkuya dönüştü. İstanbul'un bahçelerini süsleyen laleler o kadar popüler oldu ki on altıncı yüzyılda Avrupa'ya götürüldü ve Hollanda'da bir lale çılgınlığı başlattı. Yani o meşhur Hollanda laleleri aslında kökenini Anadolu topraklarından alıyor. Osmanlı'da bir devre adını verecek kadar önemli olan bu çiçek, sanatın, edebiyatın ve günlük yaşamın ayrılmaz bir parçasıydı. Sırada dünyanın ilk üniversitelerinden biri olarak kabul edilen Harran Üniversitesi var. Şanlıurfa'da bulunan bu antik merkez, dokuzuncu yüzyıldan itibaren astronomi, tıp, matematik ve felsefe gibi alanlarda dünyanın en önemli bilim merkezlerinden biriydi. Cabir bin Hayyan gibi kimyanın babası sayılan büyük alimler burada yetişti. Harran, farklı kültürlerden ve inançlardan bilim insanlarını bir araya getirerek bilginin özgürce paylaşıldığı bir ortamdı. Bu okul, karanlık çağ olarak bilinen bir dönemde bilimin ışığını yakarak medeniyetin gelişimine paha biçilmez katkılar sağladı. Son olarak belki de en ilginç gerçeklerden birine gelelim. Noel Baba olarak bildiğimiz Aziz Nikolaos aslında Anadoluludur. Kendisi dördüncü yüzyılda bugünkü Antalya'nın Demre ilçesinde, yani o zamanki adıyla Mayra'da yaşamış bir piskopostu. Cömertliği ve özellikle çocuklara ve yoksullara yaptığı yardımlarla tanınırdı.
Onun bu yardımsever kişiliği zamanla efsaneleşerek tüm dünyaya yayıldı ve bugünkü Noel Baba figürüne ilham verdi. Yani her yıl bacadan inmesini beklediğimiz o sevimli, beyaz sakallı karakter köklerini bu topraklardan, Akdeniz kıyılarından alıyor. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin her köşesi binlerce yıllık sürprizlerle dolu. Bu gerçekler yaşadığımız toprakların ne kadar derin ve çok katmanlı bir tarihe sahip olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Umarım bu bilgiler hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.